Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, beklediğimiz düşüş geldi. Dün bu takoz kırılmadan önce arkadaşlar dedim ki ben nakite geçiyorum. Bu takoz büyük bir ihtimal çalışacak. Ve dedim ki arkadaşlar takozun başladığı yere kadar bir düşüş beklerim öyle bir durumda diye anlattım. Ve beklediğimiz düşüş geldi. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Beni dinleyenlere tabii ki. Videolarıma dislike atanlara yapacak bir şey yok. Siz dislike atmaya devam edin. Biz kazanmaya devam edelim. Şimdi arkadaşlar ne oldu? Sabah dedim ki düşebilir buraya, daha da altına gidebilir. Ve dedim mesela 3 saatte alayım şu şekilde. Ortalamaları açalım. Bakın arkadaşlar aynen bunu söylemiştim. Ben ne zaman alacağım? 3 saatlikte MA200 ve MA200 desteğimiz var. Oraya düşerse alırım dedim. 33.800'den full Bitcoin'e geçtim. Şimdi ne olacak? Arkadaşlar buradan bir 1000 dolar, 1500 dolar bir tepki yükselişi gelir. Örnek verim gelebilir. Kesin konuşmayayım. Geleceğini düşünüyorum. Buradan daha sert düşse bile şu anki bulunduğu seviyenin tekrar üzerine atacaktır arkadaşlar. Diyelim bugün atamazsa yarın atar. Örnek vereyim. Neticede önemli bir destekten dönüş yaptık. Bu beyaz ortalama 3 saatlikte MA200. İlk kez test ediyoruz arkadaşlar. 17.000 dolardan beridir ilk kez test ediyoruz. Bu ilk testi olduğu için ben de buradan aldım. Hem de takoz hedefine de ulaştık. Hem de güzel bir tepki aldı arkadaşlar. O yüzden buradan aldım. Diyelim düşüş devam etti. Bunu da sabah söyledik. 4 saatlik MA200 son kale dedim arkadaşlar. Bu bölge. Yani 31.200 o seviyeler son kale benim için. Altına iğne gelebilir ama 4 saatlik kapanış beklemiyorum o seviyelerin altında. Yani 4 saatlik grafiğe bakınca da bakın ilk ortalamalar nerede? Buralarda şu 35.700 seviyelerinde. Yani en azından oralara bir tepki yükselişi gelebilir. Ortalamaları kırarsa yolculuğuna devam edebilir arkadaşlar. Şimdilik ben aldım. Dileyen alabilir. Benimle hareket etmek isteyen varsa buyursunlar. Ama hata yaparsam da sorumluluk kabul etmem. Hani ben kendi yaptığımı size anlatıyorum. Merak ettiğiniz için ben de söylüyorum arkadaşlar. Ben Bitcoin'e geçiş yaptım. Bir de Bollinger Bandına bakalım. Orada durum ne? Şöyle saatli alalım. Bakın arkadaşlar, yani bence en azından arkadaşlar bir 35.000 dolar banko görür gibi duruyor. Orayı da kırarsa arkadaşlar 35.600 o bölgeler 35.750 oralar diğer hedef olur bana göre. Artık tutunursa daha da yükselişe devam eder. Negatif bir sinyal almadıkça tutarım.
Şöyle anlatayım. Ben hala Bitcoin'da 40.700 üzerinde gün kapanışı görmeden aşırı olumlu olmam. Ben bu Bitcoin'i satmak için aldım arkadaşlar. Tutmak için almadım. 40.700 üstünde gün kapatırsa tutarım. O ayrı konu. Ama oraya varmadan olumsuz bir şey görürsem tekrar nakite geçerim. Yani arkadaşlar kararı kendiniz verin. Bunları duyurmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.